Gökyüzünde ağır ağır dönen dev kanatlarıyla rüzgar türbinleri adeta modern çağın yel değirmenleri gibidir. Onlara baktığınızda hemen fark edilen ortak bir özellik vardır. Neredeyse hepsi üç kanatlıdır. Peki hiç düşündünüz mü? Neden üç? Neden iki ya da dört değil de tam olarak üç kanat tercih ediliyor? İlk bakışta estetik bir seçim gibi görünse de işin arkasında aerodinamikten mühendisliğe, maliyetten dayanıklılığa kadar uzanan çok daha derin bir hikaye vardır. Rüzgar türbinlerinin neden üç kanatlı olduğu sorusu mühendislik, aerodinamik, maliyet, enerji verimliliği ve dayanıklılık gibi birçok faktörün dengelenmesi sonucu ortaya çıkan bir tercih sonucudur. Üç kanatlı tasarım, ticari rüzgar türbinlerinde en yaygın kullanılan ve en uygun çözüm olarak kabul edilir. Özellikle kanatların aerodinamik yapısı uçak kanatlarına benzer. Kanatların bir tarafı düz, diğer tarafı dışa doğru kavisli olup rüzgar kanadının kavisli tarafından geçerken hava moleküllerinin daha hızlı hareket etmesine ve burada basıncın azalmasına neden olur. Basıncın yüksek olduğu taraftan düşük olan tarafa oluşan kuvvet kanatların dönmesini sağlar ve böylece elektromanyetik enerji dönüşümü gerçekleşir. Kanat sayısının fazla olması türbinin daha fazla tork üretmesini sağlar. Ancak bu beraberinde ağırlık ve sürtünmenin artmasına, dolayısıyla dönüş hızının düşmesine neden olur. Bu da enerji verimliliğini azaltır. Örneğin, çok sayıda kanata sahip olan bir türbin dönüş hızı düşük kalır ve enerji üretimi istenen seviyeye ulaşmaz. Buna karşılık tek kanatlı türbinlerde dönüş hızları çok yüksek olur fakat denge sorunları ve yüksek gürültü problemi ortaya çıkar. İki kanatlı türbinlerde ise dönüş hızları daha yüksek olmasına rağmen dengesini sağlamak için özel amortisörlere ve tasarımda özel adaptasyonlara ihtiyaç vardır. Çift sayıda kanat olması, bir kanat en üstteyken diğerinin en altta olması ve türbinin direğiyle aynı hizada olması nedeniyle alttaki kanadın karşılaştığı hava akımı etkilenir ve bu durum denge ile dayanıklılık sorunlarına yol açar. Üç kanatlı türbinler ise üç kanat birbirinden 120 derece açıda yerleştiği için dengeli bir yapıya sahiptir. Dönüş sırasında her kanat aynı açısal mesafede olduğundan türbin sabit bir eylemsizlik momenti sağlarlar. Bu durum mekanik yapıda sallanma, titreme ve jiroskopik etkileri minimize eder. Türbin daha stabil ve dayanıklı olur. Ayrıca üç kanatlı türbinlerin bakımı ve işletim maliyetleri de iki kanatlılara göre daha düşüktür. Üç kanatlı rüzgar türbinleri enerji verimliliği, mekanik dayanıklılık, düşük gürültü seviyesi, estetik görünüm ve maliyet dengesi gibi birçok açıdan optimize edilmiş tasarımlar oldukları için en yaygın biçimde tercih edilirler. Bu tasarım her hızda sabit ve dengeli atalet momenti verir.
ve türbinin uzun ömürlü çalışmasını sağlar. 3 kanatlı türbinler daha dengelidir ve sallanma sorunları daha azdır. Enerji verimliliği açısından kanat sayısı 3 optimumdur. Tek ve çift kanatlı tasarımlar ya yüksek gürültü ya da mekanik karmaşıklık getirir. 3 kanatlı tasarım maliyeti ve performans dengesi açısından idealdir. Bu nedenlerle modern ticari rüzgar türbinlerinin büyük çoğunluğu 3 kanatlı olarak tasarlanmaktadır. Rüzgar türbinlerinde 3 kanatlı tasarımın seçilmesinin detaylı sebepleri mühendislik, aerodinamik, performans maliyeti, mekanik dayanıklılık, enerji verimliliği ve gürültü gibi birçok parametrenin optimize edilmesi sonucu ortaya çıkar. Aerodinamik performans ve kanatların yapısına baktığımızda rüzgar türbinlerinin kanatları uçak kanatlarına benzer biçimde tasarlanır. Bir tarafı düz, diğer tarafı ise dışa doğru kavisli olan kanatlara rüzgar çarptığında hava molekülleri kavisli tarafa daha hızlı hareket eder. Bu hızla hareket hava basıncını kavisli tarafta düşürürken düz tarafta basınç daha yüksek kalır. Böylece basınç farkı kanatları döndürmeye yarayan kuvveti oluşturur ve kanatların hava kinetik enerjisi mekanik enerjiye dönüştürmesini sağlar. Kanat sayısının enerji verimliliğine etkisi ise kanat sayısı arttıkça türbinin ürettiği tork artar, yani kanatlara daha fazla rüzgar çarpar. Ancak artan kanat sayısı kanatların ağırlığını ve sürtünmesini yükselttiği için dönüş hızını düşürür. Düşük dönüş hızı ise türbinin enerji üretiminde verim kaybına yol açar. Çok fazla kanatlı türbinler enerji üretimini hızlandırmaz. Çünkü üstteki kanatlar alttakilerin rüzgarını keserken türbinin optimum hızını engeller. Tek ve iki kanatlı türbinlerin dezavantajları. Tek kanatlı türbinler daha yüksek dönüş hızına sahip olup teoride verimli görünseler de mekanik açıdan dengesizdirler. Yüksek hızla dönerken türbin sallanır, titreşim ve gürültü artar. Bu da türbinin ömrünü kısaltır ve bakım maliyetini yükseltir. İki kanatlı türbinler ise iki kanat türbinin dönüş hızını arttırır ve aerodinamik açıdan verimli olabilir. Ancak burada da türbinin dönme dengesi sorunlu hale gelir. Çünkü kanatlardan biri her zaman yukarıda, diğeri ise türbinin direğiyle aynı hizada aşağıda olur. Bu nedenle alttaki kanadın rüzgara maruz kalışı üsttekinin altındadır ve bu durum türbinin sallanmasına, fazla yorulmasına ve farklı bir amortisör ve özel tasarım gereksinimine neden olur. Bu da maliyeti arttırır. Üç kanadın avantajına baktığımızda üç kanat birbirinden 120 derece arayla yerleşir ve türbine mekanik olarak mükemmel denge sağlar. Üç kanatlı tasarımda türbinin eylemsizlik momenti sabittir ve dönme sırasında sallanma, titreşimi oldukça azdır. Türbin daha stabil çalışır ve mekanik aşınma minimumdur. Gürültü seviyesi tek ve iki kanatlı tasarımlara göre daha düşüktür. Kompleks yapılar ve özel amortisörlere gereksinim duyulmaz. Üç kanat türbinlerin bakım ve işletme maliyetleri daha düşüktür. Estetik ve genel yapı itibariyle de daha uygun bulunurlar. Maliyet ve tasarım dengesi. Kanat sayısının artması her ne kadar tork artışına yol açsa da Üretim maliyeti, bakım gereksinimi ve türbinin yapısal karmaşıklığını arttırır. Üç kanat yüksek verimlilik ile ekonomik ve sürdürülebilir bir denge sağlar. Bu nedenle ticari amaçla kullanılan devasa türbinlerin büyük çoğunluğu üç kanatlıdır. Üç kanatlı tasarım yüksek enerji dönüşüm verimliliğini sağlar. Mekanik dayanıklılığı ve türbinin stabilitesini arttırır. Gürültü sorunlarını azaltır. Üretim, bakım ve işletme maliyetlerini optimize eder. Aerodinamik ve mekanik açıdan en uygun güçlü dengeyi sunar. Bu çok boyutlu avantajlar nedeniyle rüzgar türbini endüstrisinde 3 kanatlı türbinler tercih edilir. Standart haline gelmiştir. 3 kanat türbinlerin uzun ömürlü, verimli ve güvenilir enerji kaynağı olmalarında anahtar rol oynar. Sonuç olarak 3 kanatlı rüzgar türbinleri modern mühendisliğin doğayla kurduğu ince bir dengedir. Tek kanatlı tasarımlar hızda öne geçse de dengesizlik ve gürültü sorunlarıyla verimsizleşir. İki kanatlı tasarımlar daha hızlı dönse de dayanıklılık ve stabilite açısından yetersiz kalır. Çok kanatlı türbinler ise ağırlaşarak enerjiyi boşa harcar. Üç kanatlı tasarım ise bu seçeneklerin artılarını ve eksilerini tartıp optimum verimliliği sağlayan bir denge noktası sunar. Aerodinamik enerji verimliliği, dayanıklılık, gürültü ve maliyet gibi onlarca faktörün bir araya gelerek vardığı ortak karar üç kanattır. Bugün gökyüzünde yavaş ama kararlı bir şekilde dönen dev türbin kanatları bize sadece rüzgarın gücünü değil, aynı zamanda insan aklının doğayı anlayıp onunla uyumlu çözümler geliştirme becerisini de gösteriyor. Üç kanat yalnızca bir mühendislik tercihi değil, sürdürülebilir enerjinin sembolü haline gelmiş evrensel bir tasarım dilidir. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.